Hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Gene bebeklerim benim yanımda mı benim aşklarım? Bak hayır Marla. Marla sakin ol, ne oldu kızım? Ya babayı niye paylaşamıyorsunuz? Marla bak uzaktan geldi, gecenin bana geldiğini gördü ya bak. Hemen dikleşmeye başladılar. Ya bir anne annesin hem de baba annesin. Sen torununu niye kıskanıyorsun aşkım? Torununu hiç sevmiyor ya. Gel bakayım gel. Kimi seveyim? Huzurlarım diyeyim, bağrıma basayım. Dün arkadaşlar ufak bir problem yaşadık. Çocukların rahat duracağı yok. Gene babayı paylaşamadılar. Kavga ettiler. Oradan da Isabella Raşa birbirine avlıyor bak. Isabel camda. Babacığım Raşa'yı sevmiyor musun sen? Raşa da ona avlıyor. Kızım camdaki Isabel aşkım sen onunla dışarıda oynuyorsun ya. Oynuyorsun ya dışarıda. Niye ona öyle yapıyorsun? Huzurum. Babası nasıl seviyor bu kızı? Nasıl seviyor bu kızı her şeyi? Baba seni ışıracağım ya şimdi. Zor duruyorum ya ışırmamak için. Akıllı kızım benim. Dur. Bak şimdi. Yastığı vermiyor bak. Kızım evin yastığı ama yapma öyle. Evin yastığı yok. Oy verin aşağı. Tamam tamam kızım bir şey demedim. Yastık senin olsun ya. Tamam aşkım ya. Bu kızın önünden hiçbir şey almak <laughs> mümkün değil. Babaya öyle saldırıyor mu? Sevdiği için. Kurban olurum ona ben. Marlam gelin. Bugün arkadaşlar işlerimiz var. Ne yapacağız bugün? Ya düşündük taşındık. Tamam mı? Bizim orada temel var ya, güzel bir seramikli alan böyle. Oraya dedik. Kendimize oturma yeri yapalım. Hem yağmur yağdığı zaman çamur olmaz. Hem güzel olur. Daha temiz durur diye düşündük. Kendimiz böyle paletlerden sehpadır, sandalyedir, koltuktur, yataktır. Örnek şurada sedir var mesela. Sedirin üstüne yastığı koyup yatıyorum. O ya benim yastık da Raşa o yastığı bitirmiş artık. Oraya öyle bir şey tasarlayacağız. Öyle bir şey yapacağız. Planlarımız o yönde. Ve çimler de çok uzamıştı. Bugün biraz onları keseceğim arkadaşlar. Etrafı genel olarak size göstereyim. Ben şeyi anlattım bugün ne olduğunu. Yani çocuklar kavga etti arkadaşlar. Kim etti? Raşa, Gece, Jegi, Marla, Carlos, Hades, Mades, alayı. Evlatlara alıştım şu anda. Sosyalleşmedeyiz. Bak ala kız dışarıda ala kız geziyor. Bırak o yastığı. Ala ver o yastığı ala. Ver o yastığı bakayım kızım ver. Aslan kızım benim. Şu yastığımı bir bırakın ya. Şu yastığıma bir yatırmadınız beni bebeklerim ya. Şile kızım da orada geziyor. Evlatları sırasıyla salıyorum. Antrenman yapıyorlar arkadaşlar. Sizler de beni kırmayın, şu videoyu bir beğenin. Ama bizim bu Jegi'yi çok darladı ala. Jegi hiç rahat vermiyor. Hayvanı bezdirdi. Jegi de korkusundan bir şey yapamıyor alaya bak. Bak gene sardı. Jegi ile top gibi oynuyor. Ulan kızım yazık değil mi Jegi'ye aşkım? Kurban oldum. Yazık değil mi Jegi'ye? Dövme Jegi'yi. Raşa kankanı kurtar.
Raşa da yemiyor alaya iş koymaya. Raşa da yemiyor. Arada iş koyuyor da sonra çekiniyor gene. Hele şu Isabel'le süslüyü bir göster, zoom yapsana onlara. Isabel, süslü. Evde bakıyorum benim bebeklerim. Onlar dışarı mı gelmek istiyor? Şimdi sırasıyla salıyoruz arkadaşlar. O yüzden sıra onlarda değil, kavga etmesinler diye. Şimdi en son biliyorsunuz eve ilk geldiğim zamanlar çimci bir dayı vardı. Beni bezdirmişti ama gene de ona teşekkür ediyorum. O gelmediği için bir makine aldım. İşlerimi kendim yapmaya başladım. İyi ki de makine almışım, yoksa adamı geri çağırmak zorunda kalacaktık. Bakın buralar böyle komple uzadı arkadaşlar. Buraların bir temizliğini yapacağım şimdi. Bunları keseceğim. Ya şu sarı çiçekleri hiç kesmek istemiyorum. Güzel duruyor da çok uzadı. Bir yandan da o yüzden gıcık duruyor. Ali'cim kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nasıl gidiyor?
İyi abi.
Buraya arkadaşlar Carlos'u koyacağız. Carlos bizi delirtiyor. Hades'i salıyorum antrenman alanına geçsin diye. Ya tellerden birbirine saldırıyor. Ayıyı salıyorum ona saldırıyor. Mazlumu salıyorum ona saldırıyor. Bize bir rahat vermedi. Nereye koysak onun üstünden atlıyor. Buraya da geçen gün şöyle kapılar yapmıştık. Aa bakın buradan üstünden atlıyordu gene. En son da orayı yaptık. Bu sefer de buradan atlıyor. Bak şaka değil. Şurayı iyi göster.
Küçücük ara.
Şu ala var ya bak şu kadar ara.
Şura.
Şura. Ya şuraya şuradan atlıyor. Ya böyle bir köpek olamaz. Vallahi beni isyan ettirdi arkadaşlar. Gene oğlumun tüyün ömrü olsun. İsyan etmiyorum tabii Rabbime de. Ama bezdirdi bizi yani. O yüzden şimdi burayı böyle Alim kapatıyor. Buradan kaçmasın diye. İki tarafını da. Sonra Tyson babayı diğer kafeslere çekeceğiz. Carlos'u buraya alacağız. Çünkü onun yüzünden sıra sıra salamıyorum. Hep kavga ediyorlar arkadaşlar. Şimdi biçme makinem de bozulmuştu geçen gün. Onu tamir ettirdim. O da Ali'ye verdim makineyi. Ya Ali de kardeşim. Basmış da ya basmış. Basmış da ya basmış be kardeşim ben.
Tayfun abi onu sen ayarladın yalnız.
Ben ayarlamadım. <laughs> Onu öyle basınca arkadaşlar buji yağlama yapmış.
Sen ayarladın.
Bozuldu. Onu da tamir ettirdim. Şu an Allah'a şükür bakayım nasıl çalışacak mı? Hazır mıyız? 1, 2, 3. Allah'ına kurban. Bak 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 makineye bak. Lan lan lan. Ara gaz çekiyorum. Hazır mıyız? 1. Allah Allah. Maşallah makinem 10 numara. Ben de yavaştan şuraları bir temizlemeye başlayalım. Haydi arkadaşlar. Şuradan başlayacağım. Ondan sonra da malzemeleri alacağız. Temelin oraya gideceğiz. Sehpamızı, masamızı, her şeyi ayarlayacağız arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Beni de kırmayın. Şu videoyu bir beğenin. Hadi bakalım. Başlıyorum bebeklerim.
Hata yok. Bunun sırtı vardı, ipi. Onu takmayı unuttum. Bak elimle yapıyorum. Böyle de çok yoruyor adamı ya. O kopup duruyor arkadaşlar ya. O bele bağlama şeyi kopup duruyor sürekli. Dur şuradan devam edeyim. Ulan Gökhan aklıma geldi. Şimdi mezarcım olsa kazar kazar temizlerdi hepsini ya. Vallahi mezarcım olsa şimdi hepsini temizlemişti arkadaşlar. Şimdi ben bilerek bu demir ağzı kullanıyorum. Misina koyduğunuz zaman arkadaşlar, misina normal çimleri kesiyor. Bunlara vurduğunuz zaman bunların alt kısmı kalın olduğu için misina kopuyor. Hem boşuna masraf. Ya iş belki bir dakika daha kısa sürer ama bununla daha iyi. Hem boşuna masraf etmemiş oluyor, hem beni yormuyor. Hem de bunları daha kolay alıyor. Misina olsa kopuyor. Kalın ya bunlar. Misinayı şöyle ufak çime vuracaksın. Ama bununla daha kolay oluyor arkadaşlar. Nasıl durdu? Temizlenince iyi durdu ya. Mesela şu kalınlara misinayı vur bakayım. Hep kopardı arkadaşlar.
Nasıl oldu?
Bakayım. Oo iyi gelmişim bak süper. Şu köşeden bir tane daha at ona ya. Sen garanti olsun.
Nereden?
Şu en üst köşeden.
Şuradan mı?
Aha, oradan bir tane daha iyi olmuş. Diğer tarafa da atarsın ha, unutma. Kaçıyor arkadaşlar, kaçıyor. Dur şurayı alayım.
Ali! Sen paleti getirir misin? Doğumhanede son odalara bak. Doğumhanede son odalara bak. Orada palet olacak. Şimdi arkadaşlar buranın bu şekilde temizliğini yaptım. Sonrasında detaya gireceğim. Şimdi videoyu izleye çok uzatmak istemiyorum. Detaya girsem bir saat sürecek çünkü. Dikim makinesini böyle koyayım. İlk yapacağımız şey, bunun üstünü bir toplar yakarız bugün. Burayı bir toplamamız lazım. Ta ilk geldiğim zamandan kalan otlar bunlar. Burayı alacağız. Ya otlar ister istemez tabii yağmur yağıyor, mevsim durmuyor arkadaşlar. Bu mevsim neredeyse Haziran'a geldik, hala her gün yağmur var. Gönlüm istedi sarıları kesmeyeyim de çok gıcık duruyor uzadığı zaman da ya. Buraya ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Buranın üstünü bir temizleyeceğiz. Ondan sonra burada taş kırıkları var. Bunları bir el arabasıyla alacağız, atacağız. Bu yan tarafı komple bir temizleyeceğiz. Yani buranın ne kadar çöpü, pisliği varsa hepsini alacağız. Bu temelin üstü açılacak arkadaşlar. Bunları buradan çıkaracağız. Şu tahtaların alayını çıkartırız oradan. Lazım olan demirleri bırakırız bu çatıları. Onlara yani lazım olanlar kalacak. Lazım olmayanların hepsi çöpe. Anlayacağınız. Ondan sonra ben düşündüm. Bu gördüğünüz alana diyorum ki bakın gel yakına gir. Burada direği buraya vidalama yapmışlar. Gördünüz mü? Vidalı değil mi bu Gökhan?
Aynen abi.
Bu vidalı. Bu direkten uzunluğunu alacağız. Yaklaşık 2 metre olsun istiyorum veya 2,5 metre direkt. 4 tane atacağız yukarıya doğru. Şuralara komple 4 köşeye. Ondan sonra üstüne de çadır çekmeyi planlıyorum. Çadırı çektikten sonra altına da yaptığımız masa sandalye takımı olacak. Rahat bir şekilde bahçede yağmur yağsa da oturabileceğiz. Planım o. Aa, bu kısma. Şu gördüğünüz buradan şu karşıya kadar. Gerekirse <laughs> duvara kadar değil.
Duvara kadar. Duvardan.
Bak. Örnek. Hatta duvarı da alalım. Alalım duvarı. Duvarın şu sırasına kadar. Bir kısım arkasına kadar. İyi dinleyin arkadaşlar. Üstünü oradan buraya kadar kapıyoruz. Buraya oturma şeyini koyuyoruz. Duvara da mutfak tezgahı alıyoruz. Mermeri duvara sabitliyoruz. Buraya mutfak tezgahımız burada oluyor. Doğru mu? Oturma yerimiz de burası oluyor. Yağmurlu olsa da hava rahat bir şekilde oturabileceğiz. Nasıl fikir?
Güzel fikir abi.
Hani nasıl fikir? Burayı kapatıp yükseltiyoruz. Üstüne çadır.
Oraya da güzel bir grafiti.
2 metre direkt buraya da güzel bir dediğin gibi grafiti. Mutfak tezgahı.
Çok güzel olur.
Kapalı yağmurlu havada da istediğimiz gibi oturabileceğiz.
Güzel olur abi.
Hatta üstünü kamış da yapabiliriz. Kamış daha güzel durur.
Daha güzel olur yani.
Daha güzel durur.
Serin tutar.
Fikir nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bence burayı öyle yaptık, temizledikten sonra 10 numara olacak. İlk paletimiz bu. Şimdi bu paletten ne yapıyoruz? İlk olarak diyorum ki bir tane masa yapalım.
Buna şimdi ayak çakacağız.
Bunun sık olanı var. Sık olanı masa yapalım. Bunlardan da şey yapalım. Oturma yapalım.
Bak şimdi. Bir dinle. Tayfun Demirci, mühendis, proje mühendisi, her şey. İnşaat mühendisi, müteahhit.
Proje müdürü.
Almanya'da eğitim almış.
Almanya değil, Amerika'nın öz evladı. Teksas'ta. Bunun üstüne cam alacağız. Ölçüsünü alıp cam yapacağız.
Güzel olur.
Nasıl fikir?
Güzel olur. Güzel olur abi.
Benim istediğim ne biliyor musun?
Muşamba daha iyi bizim için. Camı köpekler düşürür.
Basit malzemelerden güzel bir şey olsun istiyorum ben. Köpek cama zarar vermez, bir şey olmaz. Şöyle bir cam alırız bunun üstüne.
Muşamba var ya kalın. Ben de onu diyorum.
Tamam sen Hades'in altına koyduğumuzu diyorsun.
Muşambayı bak, muşambayı parçalar.
Hadi.
Ama camı en fazla tamam parçalar köpek.
Şeffaf muşamba.
Parçalar Hades'in altına koyduğumuzu diyorsun işte sen. Paletin üstünde var ya.
Aynen.
Onu diyorsun sen. Bunun üstünde cam. Siz yazın arkadaşlar. Luşamba mı cam? Ben cam diyorum. Güzel dursun. Eğer ki bir zarar olacağınızı düşünmüyorum ben cama. Ama luşamba olsa çekiştirecekler. Örnek setin üstünde çim var ya.
Camı abi
Çekiştirip duruyorlar.
Evet.
Camı ısıramaz.
lafını bölüyorum da camı en azından üstüne yapıştırırsak oynaması da olmaz camı.
Aynen öyle.
Ama muşambayı çaksak da çivilesek de yapıştırsak da köpek çıkarır.
Köpek çıkarır onu. Çıkarır. Çıkarır. Şimdi bak buna bir gidelim, bir ayak alalım. Gelin. Arkadaşlar şimdi masamız için şöyle 5'e 10'lar ayarladık. Bununla ayak yapacağız ona. Şimdi ilk önce bir ölçelim. Ne kadar gelecek? 192 geliyor. Bunu 60 santim ayak yapsak. Şurası bak gel. Şurayı göster. 60 santim bir ayak iyi bence.
60 santim bence de güzel abi.
Değil mi? Şimdi bir tane daha palet çıkardık. Bir tanesi de şu arkadaşlar. Bir de bu var. Ben diyorum bunu yapalım. Hem daha sık. Bence daha iyi.
Zaten cam koyacaksın dedim. Bence bunu yapalım. Fazla bir şey değil.
Ya bu ince ya. Ben sağlam olsun diyorum. Bu daha iyi. Bu palet ince, ince palet çünkü kesin.
Tamam bunu yapalım.
Nereye koydum ben testereyi?
İleride abi testere.
Ha, oraya koymuşum.
Ha orada abi.
Şimdi bir daha 60'a getirelim onu. Nerede 60? Şurada değil mi?
Aynen abi.
Ah tamam çek. Hay Allah. Koptu zaten.
Yan dönder, tahtayı yan dönder, sıkıştırıyor abi.
Tamam orasını kopar. Tamam. Geç şimdi sıra sende. Sıra sıra yapak da çok yorulmuyor. Ulan canım çıktı.
Ben de hiç beceremem ama metreyi alayım abi.
Şimdi sana şansı da şu çıkıntının olduğu yere gelir bak. Heh, gelmedi. İşaretle.
Görmüyorum ki abi ben.
Abi bir dur Tayfun abi.
Heh.
Şöyle yandan al abi.
Bir şey fark etmedi ki.
Yan al. Bak bak.
Aynı yer işte.
Şu çıkıntı olduğu için ya.
Çek abi. Ben de hiç beceremem ama.
Becereceksin. Yamuk kesme.
İlk baş bir iz oturtacaksın Ali abi.
Heh. Allah Allah. Ha çek. Heh. Ah, şimdi alayını bir daha çek. Ver metreyi.
61 gelirse ne söverim ama var ya.
Heh. Tamam bu 60. Bu doğru. <laughs> Bu senin kestiğin 58.
Metreyi sen tuttun abi.
Ali şimdi iki bu da senin kestiğin. Pardon bu benim kestiğim 60.
Bak.
Öyle mi benim kestiğim kardeşim? 59. E şimdi buna hadi fazla olsa keserdik. Ek mi yapacağız şimdi?
Öteki 3 tanesini de 58'e düşüreceğim.
Bir şey olmaz ya gel. Sen rahat ol kardeşim.
Şimdi Tayfun abi.
Nereye koydun şarjlıyı?
Vur abi şuradan.
Kardeş sıkı tut.
Tayfun abi vidayı birden matkabı hızlandırma, yavaş yavaş.
Allah Allah. Matkabın gücü yetmiyor gücü.
Gene çiviye kaldık mı?
Ha ha ha. Haydi.
Bir dakika abi.
Ne yaptın? Ha gücünü mü arttırıyorsun?
Düşürüyorum.
Gücünü düşürsen hiç girmez ki Ali. Gücünü düşürüyorum diyorsun ya.
Bak 18'e getiriyor. Şu boş da şu.
Ya sen ne yapayım? Bak kafamı karıştırdın ha.
Ben mi yaptım onu şimdi?
Ucu çek bakın dışarı geliyor.
Yok. Tut bir. <laughs> Hala az daha sağa giriyordu. Allah Allah.
Onu atacak bugün.
Dönmüyor güzel kardeşim, yemiyor da dandik matkap ya.
Gökhan bırak da bizi tutuyoruz kardeş.
Şarjı yok ya bundan olabilir bir de.
Dönmüyor aldığına.
Yok şarjı yok. Dönmüyor. Dönse sende döner abi.
Dönmüyor, dönmüyor kardeşim. Dönmüyor, gücü yetmiyor.
Tut da çivileyim bunu.
Hadi be. Ah giriyor. Hadi. Hadi. Allah. Çok az kaldı. Yemiyor, ağzını da attık iyice.
Tut abi.
Tuttu mu? Al bir şey yok, gücü yetmiyor. Gücü aldı ne? Yetmiyor, gücü yetmiyor.
Bir daha geri sök bence abi.
Niye?
Çivi atacağız ya.
E bir de belki
3 tane yan yana çivi atarız. Kaldır çiviyi abi. Yamuk.
yukarı alırsak da yamulduk, gene düzelmeyecek diyorum.
Yam yam bir şey olmaz. O bayağı tuttu zaten onu. Bayağı girdi abi.
Tuttu mu? Bakayım. Oo iyi işte, daha ne kadar tutacak ki?
Şu kadar girdi.
Aa bak olmuş işte. Bak oynamıyor bile.
Bir iki tane daha atak.
Oynamıyor. Arkadaşlar biz şunu bir bitirelim, ondan sonra devam edelim. Yanlış anlamayın, amatörlüğümüz var. Büyük ihtimalle yorumlarda bize giydiriyorsunuz biliyorum ama öğreniyoruz daha yapa yapa. Siz de idare edin arkadaşlar. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda masamız hazır. Şöyle bir etraftan tamamen detaylı bir göster. Ali kardeşim eline emeğine sağlık. Gökhan'ımla birlikte yaptılar. Ben onlara taktiği söyledim.
Güzel oldu abi.
Projeyi çizdim bir inşaat mühendisi olarak. Onlar gerekeni tamamladılar. Şu anda masamız iyi oldu, geniş oldu. Üstüne cam koyacaktım fakat dedim şimdi cam işi uzun sürer. Ona askıya alırsak o kalır öyle. Evde böyle bir malzeme vardı arkadaşlar. Bunu şimdi ölçüsünü alacağız. Bu şekilde, tamam mı? Bunu keseceğiz. Yan yana buraya bağlantı yapacağız. Yani bu su da geçirmez. Hiçbir sıkıntı da olmaz. O yüzden güzel bir ürün. Ondan sonra da masanın ayaklarını da şöyle elimde bir gold boya var. Dedim evde duracağına şu şekilde boyayayım. Bunda golda boyadığın zaman hiç belli olmuyor ki ama. Parlıyor ama güzel durdu la. Bak. Buna bir vernik atmak lazım.
Güzel oldu abi.
Vallahi güzel oldu. 10 numara simli duruyor. Baksana temiz durdu. İlk şunu çakalım kardeşim. Bıçak nerede? Sen kes.
Önce bu tarafı çakayım abi.
Ama gergin olsun diye dedim ben.
Bir dakika bir çakalım, ondan sonra gergiyi alırsın sen.
Çek, çek. Tam çek.
En son kesimini yaparsın.
Daha bunun yanında bir sürü masadır, sandalyedir, oturmayadır. Onları da planladık arkadaşlar. Bir sürü şey yapacağız. Onları da istiyorsanız sizlere etap etap hepsini yaparken sıra sıra paylaşacağım. Bugün biraz amatörlüğümüze geldi. Ya daha önce yapmadığımız için pek hakim değiliz. Bir de hakim olmadığımız için de bizi zorladı. Şimdi yavaş yavaş yapa yapa öğreniyoruz. Önemli olan Bilmemek değil öğrenmemek ayıp. Doğru mu Ali?
Aynen öyle.
Öğreniyoruz. Deneye deneye öğreniyoruz arkadaşlar. Eninde sonunda güzel bir şekilde yapacağız. Şimdi üstüne bunu yaptığımız zaman zaten güzel duracak. Masamızı bu şekilde en sonunda ayaklarını falan vernikleri sprey boyaya vurdum. Az sonra tamamen vurayım. Daha güzel duracak.
Çek abi.
Daha da çok yakışacak.
Gergiye ver abi.
Ha, şurayı işte. Ha şu şekilde.
Az içe götür abi. Çok götürdün.
Bir dakika.
Heh.
İyi mi şu an?
İyi abi.
Vur. Bana da vurma da.
Az daha gergiye aslan şu taraf. Heh.
Vur. Bırakıyorum. Zaten gerdin.
Bırakma abi.
Şu köşeden buraya.
Boşluğu şurada.
Şurayı ya. Tamam.
Ek yapmak zorunda kalacağız.
Gel çek bakayım. Buradan ek yetişiyor değil mi? Fazlasını keseriz. Tamam. Dur şunu şuradan alayım. Tam yetiyormuş değil mi bu parça?
Şuradan at abi.
Yok ilk şu köşeden atacağım.
Çok köşeden atma abi. Biraz ortalat da boşa kaçmasın.
Yok tamam tamam. Az çek.
Çapraz vur. Heh, onun altında takoz var işte, böyle zorlanma.
Kardeş bize takoz makoz fark etmez ha. Bak burayı biraz daha geriden alsak iyiydi ya. Allah. Olsun, olduğu kadar olmadığı kadar. İyi oldu. Ali şimdi masayı tut. Şu aşağı indirelim bir. Sen orada gene çivi çek, ben de boyayayım.
Tamam abi.
Sen gene bir sağlamlaştır. Arkadaşlar şimdi dur. Masamız bu şekilde. Tabii buna gene tadilat falan yapacağız. Dışarıdan baktığın zaman 5 dakikalık iş gibi duruyor. Bana da öyle geldi. Hemen dedim 10 dakikada yaparız. Ama hem işi bilmemek var. Hem de işi bilsen de gene de kolay değil yani. Uzun sürüyor yani. Sabitlemesi, yapması, odunları kes, ayarla. Bazıları 2 santim kısaydı. Gökhan onları kesti, ayarladı, eşitledi falan derken uzun sürdü. Ama bence genel olarak masa güzel durdu. Ben 10 üzerinden 8 veriyorum. Biraz daha tadilat yaptığımız zaman zımparasıdır.
Abi çiviler de bir yamulmasaydı ha.
İşte oyu zorladı.
Erken sürerdi bize.
Çiviler iyi değil. Bunun zımparasını, verniğini attıktan sonra, güzelleştirdikten sonra 10 üzerinden 10. Ben şu an 8 veriyorum. Sen kaç veriyorsun Ali?
Altısı var abi ya.
Sen Gökhan?
İkisi var abi bana göre.
Bu masada oturamazsın.
Gökhan'a yaptırmadık ya abi.
Bu masada oturamaz kardeşim. Bu masada oturamazsın. Ben sana söyleyeyim. Şimdi son işlemlerini de yapak. Sen bu ayrık yerlere gene çivi at. Ben de boyayayım şöyle bir.
Sen nereye diyorsun abi, at diyor ya.
Ya şu boşluklu yerler var ya.
Tamam.
Oralara diyorum.
Çivinin bir küçüğü yok mu?
Vallahi 3 poşet var orada.
Hepsi büyük ki bunun.
Arkanda da var bir poşet orada. Oradakiler ufak olabilir bak.
O daha büyük abi.
Tamam seni boyamayayım ha. Sen diğer taraftan yap işte.
Üstüme vurma ha. Gel çivi vurma yarışması yapalım.
Yeter yeter aha.
Gel gel.
Ah tut havada 5 lira.
Gel yarışma yap.
Allah! İnsan mısın sen be?
Gel çivi vurma yarışması yapalım.
Kardeş benden iyi işi vuramam.
Gel abi.
Onu bunu bırak. Nasıl oldu boyayınca? He?
6 vermiştim ya, 3'e düştü.
<laughs> Ya gold renk sarıya sıkarsak bir şey olmaz zaten. Ama gene de iyi durdu, boş ver. Ben beğendim arkadaşlar. Yanlarına da dediğim gibi vernik mernik attığımız zaman 10 numara duracak. Bugün de ilk etap olarak masamızı yaptık. Bir dahakinde de isterseniz sandalyeleri, koltukları yapmaya başlayacağız. Sedir falan yapmaya başlayacağız. Yatma yerleri falan yapmaya başlayacağız.
Abi istemeseler de yapacağız. En fazla bir çekmeyin.
Malum yaz geliyor. Bahçede yatarız yani yaz geldiği için. Öyle cibinliğimizi de kurarız. Güzel bir sedirler yaparız böyle. 10 numara olur arkadaşlar. Yapı inşaat videosu devamı gelsin mi? Yorumlara yazın. Haydi sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.